Dostlarım selamlar. Görüldüğü üzere evim evim güzel evimdeyim. Şimdi de her seferinde olduğu gibi sen daha güzel yapıyorsun Şeyma, sen yap lafına inandım. Döktüm bu arada. Ve Türk kahvesi yapıyorum. Neyse. Kendi kendime kafa tatili ilan ettim hocam. Bir hafta buradayım. Mentalimi anca toplarım diye düşündüm. Okulun kapanması da beş hafta falan kalmış bu arada. beş ya da altı hafta. Çok da umurumda değil. Gerçekten şu an mal gibi gözüküyorum da. Yılların, yılların yalnız. <laughs> Yılların vermiş olduğu bir yorgunluk da var evet ama. Bu hafta bana iyi gelmedi hocam. Hafta iyi gelmedi. Vize haftası. O yüzden böyleyim. Şimdi de kahve yapıyorum dediğim gibi. Bugün bir şey yapar mıyım bilmiyorum. Evde yatabilirim yan gelip. Çünkü yan gelip yatmaya da bazen ihtiyacımız vardır. Öyle. Bu kadar yani, şu an Türk kahvesi yapıyorum. İlerleyen dakikalarda açarım size. Tipim çok mu kötüyüm lan? Ölmüşüm, ölmüşüm. <laughs> Neyse. Olsun. Biz bizeyiz diye düşünüyorum artık. Bu kadar.
Klappat takten alla.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben elektrikçiyim ve bu projeyi odaya döşemiştik. Şimdi ben bunu eve döşedim. Hemen gösteriyorum size. Bakın. Wow. <laughs> Ama bu büyükmüş. Yani fazla şey varmış. Uzunmuş daha doğrusu, konuşamadım. O yüzden kestim bunu. Bu şekilde oldu. Arkadaşlar bakın ben ne yaptım. Üstüne de imzamı attım. Benim yaptığım <laughs> anlaşılsın diye.
Ne? Şaka mı yapıyorsun? Bak bak mutluluğa bak ya. Arkadaşlar. <laughs> Ya çık oradan. Hı. <laughs> Gel tamam hadi burada otur. Atla atla. Yoğurdu.
Neyse, hepinize merhaba arkadaşlar.
Basma bir yere.
Bugün yıllar sonra.
Ee, az önce eve geldim ve gelir gelmez makyajımı çıkarttım. Çünkü beni tanıyanlar bilir ki ben gelir gelmez makyajımı çıkartıp pijamalarını giyerim. Ama pijamalarımı giyemedim.
Bu arada tanıtalım.
Çünkü e, kendisi benim kardeşim, tanıyorsunuzdur. Dedi ki abla bunu deneyelim, bunu deneyelim. Biz pop, hem popüler hem de kültürlü insanlar olduğumuz için Burcu yaprak sarmayı. İzin verir misiniz beyefendi? İzin verir misiniz?
E, bu arada tanıştıralım.
Ee, arkadaşlar bu da kuşum. Cancık. İsminin hakkını veren bir kuş.
Tipe bak.
<laughs> Videoya böyle mi devam edeceğiz? Çık şuradan.
Neyse, o da üçüncü olur hadi.
Çık şuradan.
Gel. Gel böyle dur o zaman.
Çatal getir.
Elimizle yiyelim işte.
Çok yağlı diye biliyorum.
Öyle değil.
Ya ama çekilmiyor.
Çekeceksin.
O yüzden yırtmam lazım şu an bunu.
Çekmen lazım ama.
<laughs> Korktu yazık yavru.
Ya git.
Cancık bu neymiş?
Recep ne yapıyor?
Lan kendini görüyor ya orada. Dur, saçımı bir toplayacağım.
İlla.
Basma bir yere. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah.
Bence güzel bu arada.
Açıyoruz. Açamıyoruz.
A few moments later.
La bu niye açılmıyor?
Sükunetle ablamın açmasını bekliyor.
Heh. Yuu.
Yırttın.
Şey ama bu. Seyit Onbaşı'nın taşıdığı mermi. Bu nasıl bir kalınlık?
<laughs> Suyu çok garip. Bu koklayalım mı önce? Gayet güzel kokuyor.
Güzel kokuyor. Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Babaannem daha güzel.
Babaannem tabii ki de daha güzel yapıyor ama
Ama mesela dışarıdan aldıklarımıza göre iyi.
yenir. Mal gibi bu arada ama
Suyuna bandı.
yenir. on üzerinden altı.
Yedi.
yedi değil hocam. Kimseyi kandırma.
Tamam, altı buçuk o zaman.
<laughs> Neyse hadi altı buçukmuş arkadaşlar. Deneyebilirsiniz ama.
Ama içindeki bazı kısımları çok kuru.
Canınız çok sarma istediyse ve gurbetteyseniz. Babam Selçuk Sports açtı. Maç var çünkü. <laughs> Ee, o zaman yenir yani.
Ben bir tane daha yiyeceğim.
Annemlere de ver. Yeme hepsini. Allah'ın cezası. Kaç tane var?
Kaç tane var ki? Sen öyle güzel yıktın ki gerçekten. Onların <laughs> kalınlığa bak.
üç, dört, beş, altı, yedi tane çıkıyormuş içinden.
Abla. <clears throat> Şunun kalınlığına bak.
Bu kaç lira verdik biz buna?
Bilmiyorum ki.
yedi tane çıkıyormuş içinden. Fiyat performans mı diye düşünecektim.
Hayır sekiz diyorlardı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane.
Bize sekiz dendi.
yedi tane varmış. Neyse böyle. İlerleyen dakikalarda açar mıyım bilmiyorum. Belki de yarın başlatırım.
Ablam unutkan bir insan olduğu için B on ikisi yok.
Yarın kan vermeye gideceğim bu arada. <laughs> Şaka değil. Benim kime baktırmam lazım.
O zaman çek bak.
Ez şeye giderken Selçuk Selçuk'a.
Sen Selçuklu'ya gideceğiz.
Hmm. <laughs> Sağlık ocağına giderken çekebilirim. Bilmiyorum. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Dostlarım selamlar. Bu sabah sağlık ocağına gittim. Ama e, doktorum protesto yapıyormuş. Sağ olsun canım benim. Kan falan veremedim. Sonrasında da dedim ki arkadaşlarımla niçin buluşmayayım yahu? <laughs> Şimdi de Rana ile buluştuk. Size Rana'yı tanışmak, tanışmak, tanıştırmak isterim.
Ne yapacağım?
Şimdi arka kameraya çeviriyorum. Rana biraz gerildi.
Ya hiç gerilmedim bu arada.
Arkadaşlar bakın bu Rana.
Sakın yüzümü zoomlama.
Zoomluyorum şu an.
Kanka tamam.
Kendisi biraz utandı, niye bilmiyorum.
Anksiyetem azdı sanki. Şu kadarcık yani.
Ee, bu kadar. Rana hakkında size bilgi vereyim. Rana mezun...
Mal bir insan.
<laughs> Rana mezun senemde tanıştığım bir arkadaşım. İlk başta çok pick me buldum ve kendisinden nefret ettim. <laughs> Ama sonra konuşunca konuşunca anlaşılıyormuş hocam. Onu fark ettik.
Zaten.
Aynen. İyi biri, iyi biri, iyi bir çocuk.
İyi bir çocuğum.
Neydi la senin okuduğun bölüm?
Ergoterapi.
Ergoterapi okuyor. Ergenlerin terapisti.
Hayır. <laughs> İnsanlara böyle anlatma bölümümü sakın.
Bölümünü tanıtmak ister misin?
Hayır.
Bölümünü tanıt.
Zoomlama yüzümü.
Zoomlamıyorum.
Bu arada dışarıdaki adam kameraya bakıyor.
<laughs> Baksın ne olacak? Ben onu da ünlü yaparım.
Anlatıyorum.
Anlat.
Bunu bilinçlenelim ki herkes bilsin, tamam mı?
Tamam.
Kanka dibime sokma, uzaklaş.
Sesin duyulsun diye yapıyorum.
Tamam, söylüyorum.
<laughs>
Kendi bölümünü unutmazsın ya. Allah'ın cezası.
Tamam. Herhangi bir hastalıktan sonra insanların günlük yaşamında bağımsız olmasını sağlıyoruz. T T R gibi bir şey ama daha kapsamlı ve daha <laughs> yüksek maaşlı. O yüzden seçtim. Amca niye bakıyorsun?
Dostlarım selamlar. Köylü modumu açtım çünkü <laughs> evimdeyim. Evim soğuk. Saçlarım kestirmedim, ördüm. Ee, yine Türk kahvesi yapıyorum. Çünkü benim bu evdeki görevim nedir? Hizmetçilik. Ee, bir de Türk kahvesini güzel yaparım şimdi, yalan yok. O yüzden. Arkadaşlar, aile evinde bol bol Türk kahvesi yapıyorum. Hizmetçilik yapıyorum. Onun dışında arkadaşlarımla buluşuyorum dışarıda. Arkadaşlarımlayken evde çekecek bir şey bulamıyorum zaten. Arkadaşlarımlayken de dedikoduya dalıyoruz ve dolayısıyla çekmeyi unutuyorum. Sonuç itibariyle bu vlog nasıl bir vlog oluyor bilmiyorum. Tamam. Yarın da Hatice ile buluşacağım. Onunla da sizi tanıştırmak isterim. Ee, yarın yine çekmeyi unutacağım yani. Yüksek ihtimal onun bilgisini <laughs> şimdiden vereyim. Şimdi Türk kahvesi yapıyorum yani çok bir e, bir şey yapmıyorum yani. Pazar günü zaten köyüme döneceğim. Köyüm neresi? Çorum. Bildiğiniz üzere. Kendi illegal tatilimdeyim şu anda. Onun bilgisini vermedim. Vizelerden sonra kendi kafa tatilimdeyim şu an. Okulumuzun bitmesine beş hafta kalmış. Zaten bir haftasını ben burada geçirdiğime göre dört hafta kalmış olarak sayabiliriz. Finaller ne zaman bir fikrim yok. Bu şekilde daha anlatacak bir şeyim yok maalesef. Benim hikayem bu kadar. Dediğim gibi yarın açarım size tekrar kamerayı. Bu kadar. Bye. Dostlarım selamlar. Ertesi günden merhaba. Ee, ben yine e, gezmelerdeyim, tozmalardayım. Yine arkadaşlarımla buluştum. Arkadaşlarımdan kastım çift kişilikli olduğu için. <laughs> ee, Hatice ile buluştum. Şimdi size Hatice'yi tanıştırmak isterim. Bakın bu Hatice. <laughs>
Formamla geldim.
Evet.
Şeyma'yı da formamla buluşmayı uygun gördüm.
<laughs> İş kıyafetiyle gelmiş ya bu kız. İş aşkı nedir ya?
Çaydan geliyoruz. Yapacak bir şey yok.
Ee, öyle şu anda biraz dedikodu yapacağız. Ee, o yüzden şimdi anlattım. Sonra unutacağım çünkü yüksek ihtimal sizi, tamam mı? Bu kadar.
Ertesi günden selamlar.
Bu ne, kaç dakikalık videolar çekiyorsun?
Değişiyor. <laughs> Gerildim.
Vlog çekiyorsun yani.
Evet.
Oha!
<laughs> Arkadaşlar arkadaşım YouTuber olduğumu yeni öğrendi de.
Evet. Hemen abone olmam gerekiyor.
Tanıştırayım İrem.
Ha, çok şaşırdım Şeyma. İnşallah ünlü olursun. Evlenip kadındır açacak mısın?
İnşallah kardeşim. Ne?
Hani yılbaşı şey gönderiyorlar ya, sana da gönderecekler mi yakında?
Aynen kanka. otuz tane abonem var.
İnşallah gönderirler. Böyle deme, damlaya damlaya göl olur Şeyma.
Doğru söyledin.
İnşallah olursun.
İnşallah.
Bizi de görürsün değil mi?
<laughs>
Vay be. Hadi anlat neler yaptığımızı. Orada neden açmadın ya?
Orada açmayı unuttum çünkü.
Ama ne kadar kötü bir şeysin ya.
Ben kötü bir YouTuber'ım arkadaşlar, özür dilerim. Ee, size bilgilendirme vereyim. Şimdi Simple'dan çıktık. Kahvemizi içtik.
Şöyle tutamaç mutamaç da al şöyle.
Dedikodumuzu yaptık. Tutamaç mıdır peki onun adı?
Nedir?
<laughs> Tripod olabilir mi tripod?
Tripod. <laughs> Ya of, çok biliyorsun.
<laughs>
Tamam ondan al işte.
Orada açmayı unuttum. Şimdi açıyorum o yüzden. Şimdi de Sakarya'ya gidiyoruz.
Editlemeyi falan yapıyor musun?
Evet artık bir sus.
Oha!
Tekrardan merhabalar. Ulus'a geldim. Malzemelerimi aldım. Şimdi gebermeden evime yurduma gitmek istiyorum ama gebereceğim gibi. Size biraz Ulus'u göstereyim arkadaşlar. Bir dakika. Bakın böyle bir yer. Bu şekilde. Şimdi de arkadaşımla Baran'la buluşmaya gidiyorum. Ama gebereceğim yani gerçekten. Karşıya geçmek istiyorum sadece. Bahçeli'ye gidecekmişiz. Yenge hanımla tanıştıracakmış beni. <laughs> Öyle. Orada yine açarım. Tekrardan merhabalar. Ben yine orada açmayı unuttum. <laughs> Şaşırdınız mı? Hayır. Ee, ev modumu açtım görüldüğü üzere pijamalarımı giydim. Yeleğimi de ters giymişim. Öyle bir çocuksam demek ki. Neyse. Şimdi de Türk kahvesi yapayım çünkü bugün Dünya Türk Kahvesi günüymüş. Sanki öğlen içmemişim gibi. Bir de ailemle içeceğim. İnşallah kalp krizi geçirmem diyorum.
Ee, orada da Bahçeli de aslında çekebilirdim. Niye çekmedim bilmiyorum. Unuttum arkadaşlar. Çok özür dileyerek. Hatta Baran e, YouTube'um olduğunu bilmiyordu. Ona YouTube'um olduğunu söyledim falan. Ama yine çekmedim size. Unuttum çünkü. Öyle bir insan. Beni böyle sev seveceksen tamam mı? Kusura bakmayın yani. Bugün Ulus'a gittim. Malzemeleri aldım. Yine bizim projelerimiz var. Çarpılma vakası daha gelmez umarım diyorum. Ee, malzemeleri aldım. Sonra da Bahçeli'ye gittim işte. Bugün kahve dünyasında Türk kahvesi beleşmiş. En sevdiğim beleşçilik. Ee, öyle. Türk kahvesi içtik. Sohbet, muhabbet. Şimdi de dediğim gibi kahve yapıyorum. Yarın yine dışarı çıkacağım. İnşallah yarın çekerim adam akıllı yani. Yarın da yüz bir oynamaya gideceğiz. En sevdiğim aktivite. Öyle. Sonra da zaten pazar günü Abbas yolcu. Artık köyümüze dönme vaktidir. Okulum var çünkü. Okul, okul hala var da yani ben illegal tatildeyim şu an. Öyle durum bilgilendirmesi, durum bilgilendirmesi, durum değerlendirmesi vermek istedim. Yarın görüşmek dileğiyle. Selamlar dostlarım. Ertesi günden daha hepinize merhabalar. Şeyma Göleli yine dışarıya çıkıyor. Çünkü ben arsızım, tamam mı canım? Ben dışarıyı severim. Şimdi de gidiyoruz işte. Orada yine açarım size. Bugün son günümü mü çekeceğim? Yok, yarın son. Sonra da editleyeceğim. Bakalım nasıl bir vlog olacak. Öyle şimdi yürüyorum. Oraya gidince açarım. Bye. Arkadaşlar merhaba. Ben bir kumarbazım. Şimdi de arkadaşlarımla okey'e geldim. Size arkadaşlarımı tanıtayım mı? <laughs> Tanışmak ister misin?
Şeyma olacak.
Ay çayımı döktüm arkadaşlar sizin yüzünüzden. Çay içiyorum. Çay için.
Şeyma üstüne dökülüyor.
Bir şey olmaz. Annem yıkıyor sonuçta. Ee, size elimi göstereyim mi? Bakın. Bunlar da arkadaşlarım. Merhaba de İbo. <laughs> Bu da İso. <laughs>
İso yalnız direkt yıktın ortalığı.
Ya susar mısın? Öyle arkadaşlar, okeydeyim şu anda. Onun bilgisini vermek istedim. Sonra yine açarım. Bye.